Herkese merhabalar. Dereotu, kapya biber ve taze soğanlı poğaça yapıyoruz. Malzemeler sırasıyla bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, bir kase dilediğimiz peynir rendesi, ben tulum peyniri kullandım. bir adet havuç, bir adet kapya biber, yarım demet dereotu, dilediğimiz kadar taze soğan, yumurtanın beyazı ve bir tatlı kaşığı silme tuz, kabartma tozu ve iki buçuk su bardağı unu kontrollü şekilde ekliyoruz. Ve hamurumuz ele yapışmayan kulak memesi kıvamında olmalı. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye hamurlara dilediğimiz şekli verdikten sonra diziyoruz. Ve ayırmış olduğumuz yumurtanın sarısını sırasıyla üzerlerine sürelim. Çörek otu ve susam karışımını serptikten sonra yüz seksen derecelik fırında yaklaşık yirmi dakika pişiriyoruz. Ve poğaçamız hazır. Afiyet olsun.